Çıkar mı Türkiye'de?
Ben çıkacağını düşünüyorum. Yani sonuçta Türkiye'nin, ya şöyle söyleyeyim, yani af deyince insanlar şunu anlıyor.
Ya Öcalan'ı da kapsayan bir af.
Herkes birden hapishaneler açık, kapısı açılacak, herkes birden sokağa çıkarılacak. Değil. Bence kademeli bir af şeyi birçok ülkede krizlerin çözümünde kademeli bir affın büyük yararı olmuştur ve çözüme büyük katkısı olmuştur. Ama şu anda Türkiye'de bunun ortamı var mı dersen henüz görmüyorum. Ama şey, adalet duygusunun yitirildiği noktada, adaletin baş edemediği şeyde bir affın toplumsal huzursuzluğu yatıştırmada önemli bir işlev, enstrüman olduğunu düşünüyorum. Ama böyle her bütün vicdanları rahatsız edecek bir af da çok kalıcı zararlar verebilir. Burada önemli olan hukukun, hukuka inanç dönene kadar yapılan bütün yargılamaların bir daha gözden geçirilmesi ve kademeli bir afla insanların, o adaletsizlikle karşılaşan, yüzleşen insanların e, adalete kavuşturulması. Ben bunun çok yakınımızda olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki seçimden sonra filan, yani bunun Türkiye'nin gündemine geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu kadar e, adliye meselesini Türkiye kaldıramaz daha fazla. Bu kadar adaletsizliği kaldıramaz.
Peki bu